With a total investment of nearly one trillion U S dollars for global economic development. You may ask why I'm so confident in the sectors such as green energy. In a recent interview with C G T N, which is uh, China Global Television Network, and uh, I know uh, not long ago they opened the policies have been fully implemented and seen significant.
Biz Asya'yı ne zaman konuşsak Far East, yani uzak doğu diyoruz. Please drop far, o uzak kelimesini bir düşürün, hayattan bir çıkartın. Orası doğu. Batıya giderken hiçbir zaman uzak batı demiyoruz. Halbuki bugün Los Angeles'a uçtuğunuzda oraya uçuş mesafeniz Çin'in herhangi bir şehrinden daha uzun. Ama kafanızda hiçbir zaman uzak batıya gidiyorum diyeni ben hiç duymadım. Ama herkes uzak doğuya gidiyor. Halbuki uzak doğunun da Çin tarafına, yani Çin'in de batı tarafına doğru uçtuysanız süre daha da kısalıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunları muazzam ve yabancıyı cezbetmek için hazırlanmış bütün kanunlarımız. Ben on bir yıldır Çin Devlet Şirketi Şangay Elektrikli ortağım. Keşke onlardan birisi burada olsaydı, Türk kanunlarının güvenilirliğini, mahkemelerin güvenilirliğini burada onlar anlatsaydı. Ülkemizde yatırımcıya güven veren bir kanun altyapısı var. Aynı zamanda çok ciddi yatırım teşviklerimiz var. Birazcık kendimle gurur duyuyorum. Çünkü Çin Devleti'nin Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ilk ve tek ortağıyım. Geçen yıl on beş Kasım'da ortaklığımız onuncu yılını doldurdu. Pasta kestik, yedik, kutlama yaptık. Şu anda ortaklığımız on birinci yılın içinde. Geçen yıl on bir milyar kilowatt saat elektrik enerjisi ürettik. Bu miktar Türkiye'de bir yılda üretilen, geçen yıl üretilen elektrik enerjisinin toplam yüzde beşine tekabül ediyor.
Türkiye ve Çin arasındaki ilişkiler Türkiye'nin jeopolitik yapısı, konumu ve ticari kabiliyetleri açısından bölgesel ve küresel bir köprü olmalıdır. Özellikle Çin'in kuşak yol proje, kuşak yol yaklaşımı turizmden enerjiye, sermaye hareketlerinden lojistik ve üretim imkanlarına kadar ekonominin her alanındaki aktörlere bir istikamet veriyor.
Is, uh, world trade is, uh, a two-way business transactions.
Öncelikle onların düşüncesine katılmıyorum.
So it's not one side forcing the other side to accept anything.
Çünkü dünya ticareti, ticari işlemlerin doğru yoludur.
When you're doing business with others, you sign a contract, you go through negotiations.
Dolayısıyla bir tarafın veya diğer tarafın herhangi bir şeyi kabul etmesi söz konusu değildir.
So it must be conditions which are beneficial or favorable for each country.
Başkalarıyla iş yaptığınızda sözleşme imzalarsınız, müzakereler yaparsınız.
So this is my first point of view.
Dolayısıyla her ülke için faydalı veya avantajlı koşulların oluşması gerekir.
But second point of view is that the world is a, a, a village now with all the connections.
Bu benim ilk bakış açım. İkinci olarak tüm bu bağlantılarla birlikte dünya artık bir köy.
It is really small, So we should promote trade between all countries.
Gerçekten çok küçük. Bu yüzden bütün ülkeler arasındaki ticareti teşvik etmeli ve kendimizi rekabetçi hale getirmeliyiz.
So, and we should to make ourselves competitive. You cannot accuse of anyone because he's growing, he's, um, I mean, moving forward.
Kimseyi büyüyor diye suçlayamazsınız. Büyüyor, ilerliyor ancak dediğim gibi sadece başkalarına odaklanamazsınız.
But, but as I said, you cannot only focus on other people.
Kendinize de odaklanmalısınız. Çin'in yaptığı da bu. Kendimizi ileri taşımaya ve büyümemizi tüm dünyaya fayda sağlar hale getirmeye çalışıyoruz.
You should also focus on yourself. That is what China is doing. We try to make our, ourselves move forward, and we try to make our growth benefit the whole world.